I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed so easily. My anxiety keeps me silent. When I try to speak, what's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed. All these faces who don't know what space is. When crowds are shut down, I'm overstimulated. Nobody gets it. Say I'm too sensitive. I can't listen cause I'm eyeing the exits. This mind isn't mine. Who am I to judge? Oh, I should be fine, but it's all too much. I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed so easily. My anxiety keeps me silent. When I try to speak, what's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed. I get overwhelmed.
Kanka Phoenix shift bassaydın.
I should be fine, but it's all too much.
Solda solda solda. Viper. Onu ya onu.
I should be
Bir düşman kaldı.
Helal.
fine, but I'm not.
Çok iyi. Sağından gelecek, sağından gelecek, sağından.
I get overwhelmed so easily.
Ha, orada.
My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe.
Oradan gelince seni
What's come over me feels like I'm somebody else.
İçeride o galiba.
I get overwhelmed so easily. I get overwhelmed.
Ayakta kalan son oyuncu.
Girme, girme, girme.
B'de düştü. Son otuz saniye.
Ha, ölüyorsun, ölüyorsun, çık çık, ölüyorsun.
Sessiz ol.
Son on saniye.
Helal lan.
Son saniyede.
Helal lan.
Helal. <laughs> Bala.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat.
Helal.
Burası. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Tamam.
Silah var.
Şuna bıçak atayım. Kanka gelsene kanka.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Mefta. Dikkat. Hop. Sen nereye?
Senin
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Ah! Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Aldım. Hop yukarı.
Tek tabanca.
Helal.
Oo! Şimdi bir de ağır çekimde izleyelim. Düşmanlar ortada. Işınlayıcı kırıldı. Bitti gitti. Hadi biraz hareket.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Dörtte dört.
Burası. İzini buldum.
Yakar.
Bela.
Dolduruyorum.
Savunucular kazandı.
Oynamayın demedim mi?
A'da düşman görüldü.
Info yok. Bir şey görmedim.
Hedef yerde.
Şahin uçtu. Spike A'da düştü.
altmış yedi.
Bir düşman kaldı.
Bravo Phoenix.
Spike A'da düştü.
Ebenin amı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi daha.
Helal.
Hadi biraz hareket. Ah! Ah! Ah!
Spike A'da düştü.
Gözlere dikkat. Dikkat. Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Lön.
Şaka mısın oç?
Öldün çek.
Hemen solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat.
Altın.
Bir düşman kaldı.
İçeride o da aynı.
Spike B'de düştü.
Ferhat kanka.
Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Tek tabanca.
Adam ya.
Oo. Şimdi Bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Adam gibi adam.
Oy.
Good good good.
Kaçınılmaz. Spike yerleştirildi.
Şurada. Mesaj verildi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
A kapıda kapıda. A girişi de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Altında pardon.
Solda bir.
Burası. Bomba dostum yolda.
Dikkat oraya.
Dolduruyorum.
Rezillik. Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sende o. Helal.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü. Yakar. Dikkat. Ah! Burası. İleriyi tarıyorum.
Göremedim.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Smoke'un içinde Omen'ın smoke'un heh, geçmiş gördüm.
Gözlerini kapatalım.
Temiz temiz.
Of.
Ses ne yapıyor? Sage senin de slow arşa çıktı kanka.
Ananı bacını.
İnsan bir bakar.
Reyna'yı bıçakladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Silah var.
Operatör alsana kanka.
Ney?
Hop yukarı.
B'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah. Dikkat.
Dostlarımı yok edemez.
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gitti.
Helal kanka.
Dolduruyorum. A'da düşman var.
Bitti gitti.
Gel.
Hop yukarı.
Ben kaçar.
Yoru Phantom aldı.
Solla solla.
Aldım.
Tüpte Yoru.
Bir düşman kaldı.
Helal. Tüpte Phantom var.
Burası.
Tüpte Phantom var beyler.
Nerede?